A T S Bordro programı, Bordro Raporlar menüsü. Bordro Raporlar menümüze ana menüden gelebileceğimiz gibi yukarıdaki bölümden tek tek de girebiliriz ya da aynı işaret taşıyan bordro raporlar simgesinden de girebiliriz. Şimdi menümüze girelim. Bordro için üç e, çeşit tasarımımız var. Bir de ücret pusulası tasarımımız var. Artı raporlarda da agi listesi, personel listesi, adres, telefon bilgileri ve maaş listesi var. Şimdi sırayla bakalım bunlara. Bordro dediğimiz sabit form, klasik başlangıç kodu isteriz şu personelden şu personele kadar. Burada personel aralığı da seçebiliriz. Yani tek bir personelin bordrosunu da alabiliriz ya da hepsini alabiliriz. Hangi ayı istiyoruz? En son Mayıs ayı tahakkuk yapmıştık. Rapor dediğimizde Mayıs ayına ait bordromuz çıkar. Burada e, firma bilgileri, S G K no'su, işte vergi dairesi numarası, Mersin no, telefon gibi kanunen olmak zorunda olan bilgiler üzerinde vardır. Artı bordromuzda e, adı, soyadı, özel kod, T C K no gibi statüsü, giriş çıkış tarihi vardır. E, brüt ücreti ve işsizlik, iş, işveren, S S K, S G K rakamları da vardır. Bunlar ücret bordrosu, e, maaş işlemi yaparken, yani maaş kaydı yaparken yevmiye defterinde birçok yer hazır olarak gelir. Bunlar bazı e, bordro programlarında ya da internetten alınabilen hazır bordrolarda gözükmüyor. Bunlar kullanıcı hesaplamak ya da birbirinden toplama çıkarma yapmak zorunda kalıyor. Burada bordromuzda hepsi işe yarar bilgilerin gözükebileceği şekilde dizayn edildi. Kümülatif vergi matrahına kadar aşağı yukarı her şeyi görebiliyoruz. Bunun haricinde tasarım bordro formumuz vardır. Buradan e, personel seçemiyoruz. Sadece ay seçiyoruz. Ayı seçtiğimizde tasarım bordro formumuz geliyor. Bunun farkı tasarımını değiştirebiliyoruz. Yönetim menüsü e, videomuzda bu detaylı anlatıldı. E, tasarımını değiştirebileceğimiz bordrodur. Fazla mesaili bordro da eğer puantaj işlemi yaparken fazla mesai girmişsek, tabii şu an fazla mesaili örnek yapmadık. Burada fazla mesai kısımları da e, gözükecek karşımıza. Fazla mesai de dikkate alacak. yüzde elli fazla mesai, yüzde yüz fazla mesai gibi ve toplamı. Yani fazla mesailerin de personelin gösterebileceğimiz bir bordro şeklidir. Ücret pusulası da puantaj üzerinden tek tek al- alabiliyorduk. Buradan da e, topluca almak için bir personel aralığı seçiyoruz. Bir tane de seçebiliriz, yüz tane de seçebiliriz. Personelimize kalmış, sayısına kalmış. Tıkladığımızda topluca bordro basar. Yarım boy şeklinde dizayn edilmiştir.
İki kere basarsak istersek ortalarından kesip bir suretini kendisine verebiliyoruz. İmza attırabiliyoruz. Disket tuşuyla kaydedip mail olarak da gönderebiliyoruz. Bunun haricindeki raporlarımızda agi listesi vardır. Bordrolarda gözükebileceği gibi sadece A G I'yi almak istiyorsak personelimizi seçelim. Örnek ayımızı da seçelim. Mayıs ayıydı. İstersek özel kod filtresi de girebiliriz. Personele bir özel kod vermişsek. Bu da bu ay içindeki personele ait agi tutarlarıdır. Yani sadece bu tutarları gösterip eğer bir elden ödeme yapıyorsak ya da A G I'yi ayrıca ödüyorsak onu görmek içindir. Personel listesi klasik çalışan personelimizin bir listesidir. Burada adı, soyadı, T C K numarası, ücreti, giriş çıkış tarihi, aktif, pasif mi onu görebiliyoruz. Pasif personelimizin de burada listede ismi çıkıyor, onu görebilmekteyiz. Adres, telefon bilgileri de personelimizin sicil kartlarına yazdığımız bilgileri içerir. Adresi, telefonu bu bir nevi personelin gerektiğinde aranabilmesi için gerekli bir listedir. Yazılan bilgiler aynı şekilde çıkar. Banka maaş listesi de e, personel ücretlerini bankadan ödeyen firmalar için bir nevi ön bilgi şeklindedir. Sicil kartına girdiğimiz banka bilgileri, I B A N numarası çıkar. Girmediklerimiz boş olarak çıkar ve net ödenecek rakam yazar. Bu şekilde bankaya ne kadar yatırılacağı buradan görülebilir. Hatta bankaya bunu e, bazı firmalar fax çekebilir, mail atabilir anlaşmamız doğrultusunda. Bu rakamlar bu kişilerin hesaplarına yatacağını gösterir.